Gergin, fısıltılı bir sesle başlar. Gecenin bu saatinde burada ne işin var, değil mi? Ama bazen insan merakına yenik düşer. Hele de nesillerdir anlatılan bir lanetin tam kalbinde duruyorsanız. Köylüler bu mezarlığın adını bile anmaz. Dediklerine göre yüzlerce yıl önce köyü kasıp kavuran bir salgını durdurmak için buraya özel bir şey mühürlenmiş. Sadece bir efsane olduğunu düşündüm. Ta ki büyük dedemin günlüğünü bulana kadar. Günlükte bu mezardan, bu özel mühürden bahsediyordu. Altında yatanın ne bir insan ne de bir hayvan olduğunu, köyün tüm acısını ve hastalığını emen bir kök olduğunu yazmış. Lanetli bir kök. Ses tonu daha heyecanlı ve nefes nefese bir hal alır. Günlükte tarif edilen yer tam olarak burası. Eski yosun tutmuş taş mezar. Ve işte tam ortasında paslı, çatlamış o metal mühür. Titrediğimin farkındayım. Telefonumun ışığı bile sanki korkudan titriyor. Ama geri dönemem. Bu kadar yaklaştıktan sonra imkansız. Köylülerin anlattığı her şey birer masaldan ibaret olmalı. Paslı bir metal parçasının altında ne olabilir ki? Toprak ve kemik tozundan başka? Çamurlu parmaklarım soğuk metale dokunduğunda içime bir ürperti yayılıyor. Sanki metal canlı gibi, buz gibi bir nabzı var. Mantığım kaç diye bağırıyor ama merakım, o aptal, o lanet olası merakım bedenimi ele geçirmiş durumda. Ses paniğe ve dehşete dönüşür, hızlı konuşur. Bunu yapmalıyım. Yapmak zorundayım. Sadece bir efsane olduğunu kendime kanıtlamalıyım. İşte başlıyorum. Tırnaklarımın arasına çamur doluyor, parmaklarım acıyor ama mühür yavaşça yerinden oynuyor. Paslı metalin taşa sürtünme sesi tüylerimi diken diken ediyor. İşte gevşedi. Biraz daha güç çıktı. Ama bu ne? Mührün altından fışkıran bu şey? Bu çamur değil. Yoğun, yapışkan ve kan kokuyor. Taze, sıcak kan gibi. Elime bulaştı. Yapış yapış koyu kırmızı bir sıvı her yerimi kapladı. Bu gerçek olamaz. Yüzüme vuran ışıkta pişmanlığı görebiliyorum. Gözlerimdeki o saf dehşeti, sislerin arasından gelen o fısıltı da ne? Sanki yerin altından bir şeyler uyanıyor. Ben ne yaptım Tanrım, ben ne yaptım?